Merhaba, iyi günler. bir Eylül iki bin yirmi beş Dünya Barış Günü kutlu olsun. Silahların sustuğu, silah tüccarlarının başka sektörlere yatırım yaptığı, insanların ölmediği, Gazze'deki gibi açlıkla, susuzlukla, doktorsuzlukla, yoklukla sınanmadığı ve öldükten sonra hiçbir haklarının aranmadığı günler tarihte kalsın. Ukrayna gibi gençlerin zorla askere alındığı, askere alma yaşının küçültüldüğü ve altmıştan yukarıya büyütüldüğü günler geride kalsın. Barışı savunuyoruz, barış taraftarıyız. Savaşı savunan gazetecilerle, öykücü, yazar, aydın, edebiyatçı, radyocu, televizyoncu, sosyal medya kullanıcılarıyla, video üreticileriyle aramızda uçurumlar, fark var. Bakış açımız ayrı. Biz onların dünyasında değiliz, onlar da bizim dünyamızda değil. Biz barışı, eşitliği, özgürlüğü, adaleti savunuyoruz. Yürekten inanıyoruz. Diğerlerinle aramızda mesafemiz var. Burası Türkiye Cumhuriyeti Torbalı Belediyesi Ertan Ünver Millet Parkı. Ertan Ünver'i de saygıyla, hürmetle anıyorum. Önünde raylar olan tek yer. Türkiye'de bu şekilde önünde raylar olan bir yer bulmakta zorluk çekersiniz. Tren rayları. Annem ebeydi bin dokuz yüz ellilerde Torbalı Dirmil. Buraya yakın bir köyde. Ben orada doğdum. Ondan sonra babam o zaman muhtar değildi. Tabancasıyla gelmiş. Anneme demiş ki yani ya öyle ya böyle. Bu barış gününde onun devamını getirmiyorum. Dünyaya geldiğimize göre artık fazla tıraş cildi bozar. Kimseyi incitmek istemiyorum. Bu Torkem, Torbalı Belediyesi Kadın Emeği Platformu. Övünç Demir, değerli başkanımız, Torbalı Belediye Başkanı, Torbalı Belediyesi'nin burası hizmet, etkinlik alanı, tiyatrosu, konuşma, kültür, sanat merkezi, huzurlu bir ortam. Buraya emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Şimdi biz de bir disiplin dahilinde Sendikalar, kooperatifler ve dernekler olarak burada e, kitap severlerle buluşacağız. Ben klasik olarak saat on üçte başlayacak, on altıda, on yedide biter diyordum. Bu on sekizde başlayıp yirmi dörtte biten gece pazarı türünde bir çalışma. yedisinde bitecekti galiba, altısında bitecek. Başında bir ahenk, bir güzellik, bir disiplin, bir verimlilik var. Her geçen gün artık Norveç'e, Finlandiya'ya, İsveç'e benziyoruz. Çok ha-, hayırlı haberler geliyor ülkemizle ilgili. Çok gurur duyuyorum. Şurada bakabiliriz yani. Şu, şöyle aşağıya kadar değerli arkadaşlarımız, kardeşlerimiz çalışıyorlar. Burada güzel bir yazar arkadaşımız var. Az önce ona bir merhaba dedim. Şimdi gideyim. Uygunsa bir selam vermek isterim. Güzel bir yer. Gelmek isteyenler İzban'dan, trenden indikten sonra yayan olarak orada bir yürüyüş yolu var. Onu tercih edip gelebilirler. Orada köprüde otobüsler geçiyorlar. O otobüslere binip de bu, bu alana gelebilirler. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ben Nedim Yaşar Gürsoy, gazeteci, yazar, televizyoncu. Sizi tanıyabilir miyim değerli başkanım? Hoş geldiniz.
Ee, benim adım Ahmet Genç. Biz de e, yayın evi temsilciliği yapıyoruz. Doğan Yayınları, İletişim Yayınları, Can Yayınları, Metis Yayınları. Onların temsilciliğini yapıyoruz.
Başka fuarlarda katılıyor musunuz?
Katılıyoruz.
Örnek olarak hangi fuarlara katılıyorsunuz?
Yani işte şu yakında yaptıklarımız Balıkesir, Edremit, Burhaniye, e, ondan sonra şey, Bandırma. Çok yani. Ya şu anda
Tebrik ediyorum. Halkın ilgisi nasıl?
ya, halkın ilgisi kitaba iyi, iyi de sadece bir sıkıntı var. O da kitapların pahalı olması. O biraz satışları etkiliyor tabii.
Nedir? Çözüm nedir?
Çözüm. Kitapların biraz ucuz olması.
Nasıl olabilir bir kitap ucuz?
Yani nasıl olacağını tabii ki onu kolay bir şey değil. Yani neticede bu, bu devlet politikası. Yani şimdi Euro'nun bilmem işte çok yüksek, doların yüksek olduğu bir yerde e, kağıttır, mürekkeptir bunlar yurt dışından e, karşılandığını biliyorum ben. E, bunlar böyle olduğu müddetçe biraz zor yani, bilmiyorum artık. Devlet desteği mi olur? Onun şeyini, çözümünü bilemiyorum açıkçası.
Sö- e, takipçilere, değerli insanlara söylemek istediğim bir şey var mı bir aydın olarak?
Yani, ya söylemek istediğim şu, her şeye rağmen günde arada işte günde değil de senede birkaç paket sigara eksik içsinler, kitap alsınlar.
Yaşa. Teşekkür ederim.
En basit yol yani.
Evet.
Bir takım şeylerden tasarruf etsinler, kitap okusunlar. Çünkü e, kitap demek hayat demek. Kitap bir insanın yetişmesi için en önemli faktör. Yani bir e, okuma yazma öğrenmek, öğre-, öğretmen gibi şeylerin eğitimde olması kadar insanların da kitap okuması çok önemli. Çünkü kitap okuyanla okumayan bir insan asla bir olmaz. Asla bir olmaz. Bunun en büyük örneği ben kendimde görüyorum. Ben altmış, altmış yaşından sonra kitap okumaya başlayan bir insana ben hiç farkına varmadan kendimde çok değişiklikler olduğunu düşünüyorum. Belki de burada sizin karşınızda böyle bu lafları, bu cümleleri kuramazdım bile ben. Eğer bunları az çok konuşabiliyorsam bu kitap okumanın sayesindedir.
Teşekkür ederim. Dilerim e, özellikle sizin yaşındakiler ve gençler bu sözcüklerden etkilenir yani.
Bizim yaşımız, vallahi bizim yaşımıza bırakmasınlar. Biz ha, bir, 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 bizim yaş, yaşımızda olmasınlar.
Kahvedeki okey oynayanlar etkilenir yani.
Yani ne bileyim daha biraz daha genç başlasınlar. Biraz daha genç başlasınlar. Çünkü hayatta yaşadığı müddetçe kendilerine de bunun faydası olacaktır yani. O bakımdan da. Şimdi biz okuyoruz. Niye okuyoruz? E, yapacak bir şey yok. Ben kahveyi de seven bir insan değilim. Kahvede gidip sandalyenin tepesinde saatlerce oturacağıma alıyorum bir kitap, okuyorum. Bunun için yani herkese tavsiyem kitap okusunlar. Bütün zorluklara rağmen yine alsınlar. Üç tane beş tane alacağına senede iki tane kitap alsın. Ama insanlar okusun yani.
Saygılar sunuyorum.
Yani ben, ben de teşekkür ederim.
Sevgiler, hürmetler, başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Sen söylemek ister misin değerli hanımefendi, adın, soyadın ve ilgin nedir kitap? Fuarcılık nedir, kitapçılık nedir, etkinlik nedir, yazarlar, çizerler, imza günleri? Buyur lütfen.
Ee, Iraz Terül.
Adın, soyadın ne? Yavaşça lütfen.
Iraz Terül.
Iraz Terü.
Evet.
Evet, hoş geldiniz. İlk defa mı geliyorsunuz, buralı mısınız?
Hoş bulduk. Buralıyım.
Neresinden?
Ee, Tepeköylüyüm ben.
Oo, çok yakın. Aferin. Tebrik ediyorum. Kutluyorum.
Teşekkür ederim. E, e, belediye güzel bir iş yaparak da kitap günleri başlattı. Umarım daha da devam eder. Torbalı gibi e, büyük bir yerin, İzmir'in çok büyük ilçelerinden bir tanesinin e, fuar yapması gerekiyor. Kitap e, fuarları yapması, kültüre destek olması, e, kültürel aktiviteleri daha da çoğaltması gerekiyor. Güzel işler yapıyorlar. İnşallah bu fuarlar da daha çok çoğalır. Bu e, tek yıllık ya da iki yıllık olan bir şeyden ziyade bu on yıl, yirmi yıl sonra da yine güz geldiği zaman insanlar kitap fuarı olduğunu bilmeliler. E, öyle bir e, gelecek olmalı.
Özellikle Torbalı gibi bir yerde.
Daha önce ben katılmıştım birkaç etkinliğe. Farklı mekanlarda, evet, yıllar önce çok başarılıdır Torbalı.
Evet.
Rahmetli bir belediye başkanımız vardı.
İsmail Uygur.
Evet. Onun da çok sanatçılara, edebiyatçılara, yazarlara katkısı oldu. Onu da bu arada saygıyla, hürmetle anmak isterim.
Kesinlikle.
Saygılar, iyi günler. Teşekkür ederim. Değerli bir arkadaşım var, Yavuz. O da burada uzun yıllardır böyle e, kutuları taşıyor, fuarlara katılıyor. Bazen kazanıyor, bazen yine kazanıyor. Öyle demem lazım artık çünkü öyle konuşuyoruz. Konuşma kalıbını değiştirdik. Kolay gelsin, başarılar diliyorum. Değerli arkadaşım, kardeşim Yavuz, hoş geldiniz. Şöyle, nasılsın değerli başkanım?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Uzun yıllardır Yavuz'u tanıyorum. Dernek başkanıydı. Çocuklarla ilgili, sokak çocuklarıyla ilgili ömür boyu mücadele etti. Türkiye'nin yüz akı, gurur kaynağı, övünecek insanlardan bir tanesi. Bunu e, sokaklarda, ağaçların dibinde, kenarlarda yaymacı olarak, işportacı olarak, seyyar satıcı olarak görebilirdiniz. Ben o yıllardan tanıyorum. Dernek başkanı olarak görebilirdiniz. Hep cebinden fedakarlık yaptı, vaktini ayırdı, cüzdanını ayırdı. İki yakası hiçbir zaman bir araya gelmedi. Şimdi artık ya, ya biraz olgunlaşınca benim gibi o da baktı ki yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaşa geldi. Evet, hoş geldin. Söz hakkı senin.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>
Yani dostumun söyledikleri doğrudur. Yani hayatla mücadele ediyoruz, mücadele etmeye devam ediyoruz. Hayatı birlikte paylaştığımız insanlara karşı olan sorumluluğumuzu yerine getirme adına biz bu yola baş koyduk. Başımız dik, alnımız açık, yüzümüzde gözümüzde gülümsemeyle devam ediyoruz. Kitapçılık yapıyorum. Kitap yazıyorum. İki tane kitabım çıktı bu arada. Ee,
Yakın mı acaba? Elle uzatılıp da bakılacak şekilde mi?
evet, evet.
Yani e, hemen e, kitaplarını takdim etsin. Çünkü ben de e, bir özel program yapmak onunla ilgili konuşuyorum yani. Evet.
Kitaplarım bu.
Dağların Şairi Ahmet Arif, Yavuz Kalkan. Orta Doğu Mitolojisi Yavuz Kalkan. Tebrik ediyorum. Arka kapaklarda yazı var mı?
Var.
Okur musun lütfen? Rica etsem.
Dağların şairi Ahmet Arif, mayasını Orta Doğu kadar geniş bir coğrafyadan almıştır. Balkanlardan Mezopotamya'ya, Kafkaslardan Akdeniz'e, oradan da uçsuz bucaksız çöllere kadar uzanan kültürel destanlar, ağıtlar ve türkülerle harmanlanmıştır. Şair şiirlerinde acı ve tatlı zamanlardan meseleler derleyip hayata dair dersler vermiştir. Ahmet Arif'in şiirlerinin derinlikleri kadim Mezopotamya sözlü kültürü mirasını bugüne taşıyan devrimci bir öz üzerine kurulmuştur. Bu şiirler tarihsel olduğu kadar günceli yansıtmakla beraber geleceğe dair bir perspektif sunmaktadır.
Sağ olun. Kendisi bana kitabımı, kitabını imzalamıştı Nedim Yaşar Gürsoy diye. Ve ben onu bir televizyon programında kitabı göstermiştim. Kendisini saygı, sevgi ve hürmetle anıyorum.
Çok değerli, Türkiye'nin yetiştirdiği en değerli şairlerden bir tanesi.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Evet. O bu gençlere her zaman örnek olmuştur. Gelecek yüzyıllarda da örnek olacaktır.
Olmaya devam edecektir, evet.
Şimdi değerli başkanım, ikinciyi de başkanım.
Şu Orta Doğu mitolojisiyle ilgili, ha niye Orta Doğu mitolojisini seçtim? Şimdi mitoloji deyince aklımıza hep şey gelir. Akıllara daha doğrusu Yunan, Roma mitolojisi gelir. Bunun sebebi de zaten kitapta da belirttiğim gibi daha çok e, filmlere, edebiyata, işte oyunlara falan konu oldukları için ben de şöyle bir şey karar verdim. Dedim e, üzerinde yaşadığımız topraklara bir dönüp bakmak lazım. Öyle bir Orta Doğu mitolojisi, hem kendimi sınadım bu işte başarılı olur muyum diye. Nacizane bir şey yazdım.
Evet.
E, bugün artık birçoğumuzun bildiği gibi mitoloji, insanın dünyayı, siyaseti, kültürü ve en başta da kendisini anlamasının en önemli anahtarlarından biridir. Üstelik mitoloji, roman yazmaktan resim yapmaya, hayatın yaratıcılık gerektiren her anında da büyük bir yol gösterici olma özelliğini koruyor. Mitoloji, eski insanın davranışlarına yön veren bir sistemdir. Diğer yandan bu sistemin sözlü kültür yoluyla bir takım uygulamaların aktarılması ve bir süre sonra da mitolojik bölgeye dönüşmesidir. Biraz daha açarsak mitoloji, basit arkaik toplumların yaşamının sözlü kültür dahilinde kuşaktan kuşağa aktarılmasıdır. Geçmiş yaşamın sembollerle anlatılmasıdır. Mitos, kutsal ya da din ile ilişkilendirilen toplumsal ve doğaüstü ya da toplumsal kültürel bir görüngünün köken ya da yaratılışına ilişkin masallar için kullanılır. Aynı zamanda mitler düş gücü ürünü oldukları için her şeyin gerçekleşmesinin olanaklı olduğunu akılda tutmalıyız. Gerçeküstü olaylar, kişilere yüklenen tanrısal güçler, abartılı yiğitlik ve kahramanlık gösterileri mitlerin genel çerçevesini oluşturmaktadır.
Değerli başkanım, bu kitapların internet ortamında satılıyor mu?
Ee, öyle bir ilişki ağım olmadığı için
Tamam. Yani şunun için soruyorum ve kendim de cevaplıyorum. Değerli takipçiler, değerli arkadaşlar, güzel insanlar, değerli kardeşim Yavuz'un, Yavuz Kalkan'ın kitaplarını kendisinden almanızı rica ederim. Katıldığı fuarlara sizler de şeref vererek kitap imzalama günlerinde Yavuz kardeşime destek olmanızı özellikle rica ederim. Hepimiz aynı yerden, aynı e, değirmenin suyundan besleniyoruz. Mürekkepler üstümüzde, kağıt masrafı üstümüzde, algı vergi, matbaa masrafları üstümüzde. Onun için e, bütün bu yazarları, şairleri, gazetecileri, eser üreten değerli edebiyatçıları, aydınları destekleyelim. Nerelerde bulmak istersin? Bir e, takipçiye ne söylemek istersin? Kitabını almak isteyenlere ne tavsiye edersin?
Nasıl ulaşacaklarına dair mi?
Evet. Sen şimdi bu etkili, bu güzel yayından sonra diyelim ki Hakkari'de, diyelim ki Berlin'de, diyelim ki Moskova'da veyahut da İstanbul, İzmir, Ankara'da, Mersin'de bir kişi sana hangi yolla ulaşabilir?
Hı. Evet.
Bir kitap, iki kitap, başarılı kitaptan birini veya ikisini almasını tavsiye ederim.
Yani sosyal medya üzerinden olabilir. Ne kadar sağlıklıdır bilmiyorum. Ya da telefon numarasıyla ulaşılabilir.
Evet.
E, telefon numaramı söyleyebilirim.
Söyle o zaman, söylemek istiyorsan.
Tamam. beş yüz otuz iki altı yüz iki yirmi yedi seksen beş telefon numaram.
Evet.
E, sosyal medyada da e, Facebook kullanıyorum. E, Yavuz Kalkan yazdığınız zaman zaten hemen çıkıyorum bu şekilde karşınıza.
Tamam.
O şekilde bir irtibata geçebilirsin.
Tamam. Değerli takipçiler, değerli insanlar, aydınlar, güzel insanlar. Bu değerli kardeşlerim, arkadaşlarımı destekliyoruz. Öğle sıcağı. Bundan altı yedi saat sonra bu etkinlik başlayacak. Ben de bizim sendikalarımız, kooperatiflerimiz, derneklerimiz adına bilgi sahibi değilim. Onun için geldim. Eğer kal derlerse kalacağım, git derlerse gideceğim. Kendi imza günümde geleceğim. Saygılar, sevgiler, iyi günler. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.